Selamünaleyküm hanımlar. Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Onu belirteyim. Daha sonra da size şöyle güzel bir model tarif etmeyi, anlatmaya çalışacağım. Şöyle ben ilk başta tabii denemek için biraz yapıyorum. Ondan sonra size anlatmaya geçiyorum. Şimdi şu alt kısmından başlayalım. Tığımızı şu şekilde sabitledikten sonra, tığ battısına sabitledikten sonra şöyle üçlü bir trabzan yapıyoruz. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir çekip batıp kapatıyoruz. Arkasına bir sık iğne daha yapıp kapatıyoruz. Tekrar tığımızı üstten aldık. Sıradaki tığ battısına girdik. Tığımızı üstten bir kere doladıktan sonra üçlü bir trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekip şu şekilde kapatıyoruz. Bir arkasından da bir sık iğne. Tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına girdik. 1, 2, 2 şeklinde çıktık. 4 zincir çekip batıp kapatıyoruz. Arkasına bir sık iğne yapıp sabitliyoruz. Bu şekilde aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekip kapatıyoruz. Arkasından bir sık iğne. Bu şekilde çimenimizi yapacağız. Bundan da 12 tane olacak. Ben aralarını biraz model olduğu için yakın tuttum. Ama hani yazmaları yaparken biraz daha aralarını aralıklı yapabilirsiniz. Ben 12 tane çimen dedim ama bence siz biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. 7 olmuş. Şöyle bir sık iğne yaptık. Üstten aldık. Tığ battısına girdik. 1, 2, 2 şeklinde çıktık. 4 zincir çekip sabitledik. Ve bir sık iğne. Üstten aldık. Sıradaki tığ battısına girdik. İpim de karıştı buraya. 4 zincirden yapıyoruz şu tepe noktalarına. Arkasına bir sık iğne. Üstten aldık. Sıradaki her tığ battısına bir tane yapıyoruz. Tığ battılarında 3 zincirle yaptım. 2 zincirle yapsaydık eğer çok üst üste çıkmış olacaktı bu çimen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi 12. şöyle yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 12.'yi yaptık. Buna şimdi burada sadece trabzan yapıyoruz 12.'ye. 10 tane zincir çekeceğiz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle ters tarafını çevirdik. 1, 2, 3. tepeye batıp zincirimizi sabitledik. Burada 3 tane zincir çektik, döndük. Tığımızı üstten bir kere aldık. Zincirin içine girdik. 1, 2, 2 şeklinde çıktık. 4 zincir çektik. Kapattık. Burayı 2, 3. Şöyle 3 tane sık iğne yaptık. Dördüncüyü de şöyle boşluğa kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 tane çektik. Böyle ters çevirdik. Şu 4 tane zincirle oluşturduğumuz tepeden bunu kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Ön tarafını çevirdik. Buraya girdik, sabitledik. Bir saydık onu. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı da zincire sabitledik. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektik. Tekrar geri döndük. Şu oluşturduğumuz tepeden bu zincire kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Döndük. Şu zincirin içinden girip kapattık. Bir sayıyoruz bunu. 2, 3, İpim de öyle bir dolanmış ki buraya. 3 tane sık iğne yaptık. 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptık. 8. buradaki boşluğa girdik, kapattık. Burada 8 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektik. Şu küçük, en küçük boy serum halkalarından aldık. Şöyle içinden, halkanın içinden geçtik, ilmeği alıyoruz. Buraya sabitledik. Şimdi şu şekilde tutup buraya sık iğne yapacağız.
1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 10.'yu buraya boşluğa bir zincirle sık iğne yaptık. 10.'yu boşluğa. Tekrar 8 zincir çekiyoruz. 4 5 6 7 8 zincir çektik. Bir tane daha serum halkası aldık. Aynı şekilde halkanın içinden girdik. İlmeğimizi aldık. Kapattık. Şu şekilde tutuyoruz şimdi. Burayı tekrar sık iğne ile kapatacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9.'yu yaptık. 10.'yu buradaki boşluğa kapattık. Şöyle biraz sıkıştırdık. Evet. Şimdi yine 3 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Boşluğa girip önce bir, sonra iki, sonra iki çektik. 4 zincir çektik burada. Bu oraya girdik. Kapattık. Buraya sık iğne yapıyoruz. İkinci sık iğne yaptık. Üçüncüyü yaptık. Dördüncü de buradaki boşluğa yaptık. 5 tane zincir çekeceğiz. 4, 5. Döndük modelimizin arka tarafına. Şu tepeden girdik. Kapattık. 1, 2, 3, 4. Buradan kapattık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptık. Buraya 6.yı kapattık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektik. Döndük geri. Şu tepeden yine şöyle kapattık. 1, 2, 3, 4 döndük. Burayı yine sık iğne ile kapatacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. de böyle buraya batıp kapattık.
Bakın böyle oldu. Bir tane zincir çektik. Şöyle tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına girdik. 1 2 2 şeklinde aldık. 1 2 3 4 zincir kapattım. Bir kere daha aldım. Böyle kapattım. Şimdi tığımızı üstten aldık. Girdik. 1 2 2 şeklinde çıktık. 4 zincir yaptık. Burayı şöyle kapattık. Bir tane de sık iğne yaptık. Çimenini bu şekilde tamamlıyoruz. 4 zincir yapıp kapatıyoruz. Peşine de hemen bir sık iğne yapıyoruz. 4 zincir kapattık. Şöyle sık iğnemizi yaptık. Evet. Burayı da bitirip kopartacağım ki elimize dolanmasın hiç ipimiz. Şimdi hemen üstteki çiçeklerini dolduralım. Bu şekilde oldu. Şimdi şu üst halkaları doldururken şu sık iğnelerin yönüne dikkat edelim de ters yapmayalım. Bakın şöyle. Ben yapmıştım zaten. Evet, böyle. Şimdi buraya üstü de kendimiz yapalım. Hatta şey bile yapabiliriz. Bence şuraları acaba şöyle birbirine eklesek de. Evet, öyle yapalım hanımlar bu defa yaparken. Şimdi hemen bir de turuncu ve mavi yapmışım. Koyu mavi yapalım. Yazmamızın rengini de kullanmış olalım. Şimdi tığımızı öncelikle ipimizi bir sabitleyelim. Beceremedim bir türlü. Evet. Şimdi şöyle aldık oyamızı. Şimdi şu halkanın içine girdik.
Sabitledik. Burada 1, 2, 3 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Halkanın içine girdik. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde aldık. Bir trabzan yaptık. Tekrar tığımızı doladık. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 zincir çektik. Aynı halkanın içinden kapattık. Evet, tekrar yaprakları yapıyoruz. 3 zincir çektik. Halkanın içine girip üçlü bir trabzan oluşturduk. Bu şekilde 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekip kapatıyoruz. İkinci yaprağı da yapmış olduk. 3 zincir tığımızı üstten aldık. Halkanın içine girdik. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar üstten bir kere aldık. Halkanın içinden önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki tane trabzan oluşturduk. 3 tane zincir çektik. Şu alt kısma girdik, kapattık. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir. Üçlü bir trabzan oluştur. 2 tane üçlü trabzan oluşturuyoruz. 3 zincir çekip halkanın içine kapatıyoruz. Bu şekilde 5 yaprak olacak. 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi 5.'yi de yapalım. Üstten aldık. Girdik böyle. Birinci trabzanı yaptık. İkinciyi yaptık. 3 zincir çekip son kez halkanın içine girdik. Bir zincir çekip şimdi kopartıyoruz bunu. Şimdi yanındakini de yapalım. Yine aynı şekilde ipimizi bir tığımıza sabitleyelim. Evet, şimdi tekrar şöyle diğer halkanın içine girip ilmeğimizi sabitledik. Aynı işlemi buraya da yapacağız. 3 zincir çekiyoruz. Sonra üçlü 2 tane trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekip kapatıp şu şekilde ilk yaprağımızı oluşturmuş oluyoruz. 1, 2, 3 zincir aldık üstten.
Kapattık. İsterseniz burada şey yapalım. Bunları birbirine ekleyelim. Birbirlerinden ayrı durmasınlar. Ben modelde o şekilde yapmamıştım ama sanki öyle yapsak daha güzel olacak gibi geldi bana. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyoruz. 3 tane zincir çektik. Şimdi modelimizin şöyle ilmeğimizi aldık. Şu ilk trabzanın tepesinden bu 3 zinciri şöyle kapattık. Şimdi tığımızı üstten bir kere aldık. Girdik. 1, 2, üçlü bir trabzan. Sonra tekrar üçlü bir trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. Kapattık. 3 zincir çekiyoruz. Tığımızı üstten alıp üçlü bir trabzan oluşturuyoruz. 2 tane. 3 zincir çekip kapatıyoruz. Bu şekilde oluyor hanımlar. Şöyle 2 tane üçlü trabzan, 3 tane zincirle de sonunu yapıyoruz yaprakların. 3 tane oldu. Şöyle 2 tane üçlü trabzan yaptık. 3 zincirle battık. 3 zincir çektik. Tığımızı üstten alıyoruz. Şöyle ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çektik. Battık. Kapattık. Burada bir zincir çekip kapatıyoruz. Evet, bence de böyle daha iyi oldu değil mi hanımlar? En azından birbirlerinden ayrı ayrı durmuyorlar. Ben şimdi şunu da yapayım. Bir de bunların iplerini kopartıp geliyorum hemen. İşte bitirdim geldim hanımlar. Şu şekilde oldu. Bakın çiçek bahçesi gibi. <laughs> Tam yaz mevsimine, yaz aylarına uygun. Hazır ilkbaharda geldi. Gerçi havalar daha tam ısınmadı ama elbet gelecek. Havalar da ısınacak. Çiçekler açacak. Biz daha şimdiden çiçekleri açtırdık. Çok güzel oldu. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.